Malzeme menüsünden raporlar, malzeme kartı raporu, barkod ve fiyatlı olana geliyoruz. Mesela burada küresel gaz vanası malzememiz var. Buradaki fiyatlar fiyat listelerinden geliyor. Satış fiyatım, alış fiyatım ve barkod numaram da bu ekranda gözükmekte. Bu rapor normal malzeme kartı raporuyla aynı. Sütun olarak satış fiyatı, alış fiyatı ve barkod ekranları mevcut. Linke basarak malzeme kartımı açtım. Barkodlar sekmesine baktığımızda barkodlar sekmesindeki barkodun listede gözüktüğünü gördüm. Bir de fiyatlar sekmesini açtım. Malzeme kartı barkod ve fiyatlı raporuna geldim. Masanın satış fiyatı 12.500 lira, alış fiyatı 5.000 lira olarak gözüküyor. Buna bakalım. Satış fiyatı 12.500 lira, alış fiyatı da 5.000 lira olarak görüntülenmekte. Normalde başka fiyatlar da var. Bu fiyatların tarihleri daha eski. En yeni fiyat bu listeye basılmış durumda. Satın alma menüsünden fiyat listelerine geldim. 2025 fiyat listesi, USD alış fiyat listesi ve TR alış fiyat listelerim var benim bu ekranda. Bu ekrandan baktığımda satış fiyatlarında 12.500 lira gözüken fiyat 2025 fiyat listesi. Yani bu liste. Masaya baktığımda 12.500 lira. Şimdi masanın geçmiş olduğu başka bir fiyat listesi daha var. USD satış adlı bir fiyat listesi. Bu listeye geldim. Varsayılan fiyat butonuna tıkladım. Kaydet butonuna tıkladım. Bu listeye döndüğümde filtreyi açayım. Burayı sadece masa için çalıştıralım. Listele butonuna bastım. Varsayılan fiyat seçili olan fiyat listesinin fiyatı malzeme kartı raporu barkod fiyatlı listesine gelmiş oldu.